Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi bu oyunu bitireceğiz. Dünya ondayız ve oyuna yeni güncelleme gelmişti. Şu R N G makinelerine bir bakalım ya. Ha, döndür. Oğlum paralar bunu ya oğlum bunun aynısı bende var. Ben, ben, ben çocuk muyum? Bak yine aynısı çıktı. Senin gibi makine. Neyse bir de e, bir de bundan deneyelim bari. A Avrupa. Oo, Türkiye as bayrakları. Oo, Türkiye, Türk as bayrakları. As, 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 Türkiye, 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 Türkiye. Oo, as, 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 as. Türkiye mi çıktı lan? Oo! Türkiye çıktı, Türkiye çıktı, Türkiye, Türkiye çıktı. Ha bir de bundan açalım. Hemen China çıksın ya. Tayland çıktı. Tayland nadir herhalde. Evet. Oğlum Türkiye çıkardık lan, Türkiye, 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 haydi oynayalım. Bu oyunu bitiren ilk Türk oluyoruz. Hem de Türkiye kamyonuyla. Ben de dünya birdeyim ben. Harbiden de dünya birdeymişim. Neyse. Bu oyunu bitiren ilk Türk oluyoruz. Sen de Türk kamyonuyla. Dındır. Şöyle hocam buradan bir geçelim. Ben cennete gidiyorum herhalde. Aa, oğlum Andromeda. Aa. Böyle bir galaksi ilk defa gördüğümü söylesem olur. Bu arada az önce kesemedim. Neyse abiciğim. Bu oyunu bitiren ilk Türk'üz lan biz. Oha oğlum ne kadar uzun lan bu. E yuh. Birazcık daha da uzun yapamadım mı? Map'in yapımcısı, oyunun yapımcısı. Yuh oğlum. O kadar da yani uzun beklemiyorduk da. Neyse. Beklerim. Abicim Türk iş kamyon çıkarttık. Şöyle bir geleyim. Tamam. Çıkar beni. Ama adamlar güzel yapmış ha. Hmm. Hadi buradan bir geçelim. Ya arkadan iskelet ölme sesi geldi. Ben böyle şansa bak ya oğlum, öldüğümüz yere bak. Allah'ım yarabbim. Neyse bak bu sefer bitirecek. Kaçta iki dakika oldu.
Bu oyunu bitiremeyeceğiz. La oğlum iki bölüm uzattık ya, şimdi beni yorumlarda da senin işin bitir lan şu oyunu. Senin oynayacağın işi demeyin de yorumlarda, neyse. Haydi bakalım, bismillah. Bismillah uşak. Allah Allah. Oğlum o piton ne alaka? Piton ne alaka oğlum o piton? Piton ne alaka piton? Ayberk Keskin çok tehlikeli hareketler yapıyor. Dünyanın bir numaralı tır sürücüsü. Bak dedim ve ölüyordum. Allah'ım ya Rabbim. Dedim ve ölüyordum ve ölüyordum, evet. Omar Gunners. Uy. Bu arada biz evet dünya ondayız ve inşallah bu oyunu bir gün bitireceğiz. Bir bölüm bitireceğiz. Hem de Türkiye kamyonuyla as bayrakları uçuyor. Ama eğer ben tekrar bir daha düşersem var ya, ben bu oyunu artık. Ben Roblox'u geç, ben bu oyunu artık bir daha da oynamam. Yani Roblox'u da oynamam. Aa, ölmedim. Ama şimdi keserken bir düşeceğim. Şu F beşe basarak kesiyorum tabi. Oğlum harbiden çok tehlikeli. Bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? O kadar da güçlüymüşüm oğlum ya. Dur bekle. Şurada hemen de e, spawn edeceğim şurada. Abicim ne kadar da güçlüymüşüz. Lan bir tekledim. Hemen iyi şey oldu. Savaşıyorum. Aha, aha en sevmediğim bölümü. Ölürsem var ya. Oğlum. Harbiden de çok zor lan bu map.
Korkuyorum oğlum. Yavaşla yavaşladım. Geldim abiciğim. Sıçalım. Neyse. Nasıl yaptım lan ben onu? Neyse hadi bakalım. Oh shit. Oh shit. Hadi olmuş. Tak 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 tak. Düşüyoruz. La oğlum göremiyorum ki sonsuz. Sonsuz döngüde yemin ederim sonsuz. Aha bitiriyor. Haydi. Bu oyunu bitiren ilk Türk'üz. Bu oyunu bitiren ilk Türk'üz. Haydi. Bu oyunu bitiren ilk Türk'üz. Oyunu bitiren ilk Türk'üz. Haydi. Oyunu bitiren ilk Türk'üz. Bitti. Aa bak dünya on bir de geliyor. Oğlum bu oyun bitmiyor lan. Arkadaşlar o Türk daha sonra gelelim. Oyunu bitiren ilk Türk olduk. Bakalım bir challenge veriyorum. Bu challenge'a tamamen yüz milyon. Şaka yaptım tabii. yüz Robux. Neyse. Bir challenge veriyorum. Eğer bunu yaparsınız uşaklar, iki milyar Robux. Şaka yapıyorum tabii. Bu da şakaydı. Şaka. Bu sefer ciddi söyleyeceğim. Tamam bak bu sefer bu sefer tamam. Bu sefer yemin ederim ciddi. Challenge'ımız bu oyunu bir saat telefondan bitirsin hadi. Dünyanın en zor challenge'ı. Evet. Telefondan bitirirseniz yarın yüz milyar Robux'unuz hesabı.
Neyse ya. Bir videomuzun daha da sonuna gelelim. John ee, neyse boş yere. Ee, bugün bu oyunu bitiren ilk Türk olduk. Ee, çok güzel bir duyguydu yani, mükemmeldi. Bir de as bayrakları deyin abicim. Yorumlarda as bayrakları deyin. Çünkü Türk iş kamyon çıkar. Evet, çıkarttık. Şöyle abi bir tane screenshot alalım. Nasıl alıyoruz? Şuradan abicim alalım. Bekle, e, bekle, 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 tamam abi alalım. Çok güzel, çok güzel. Videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Oyunu bitirelim.